Ark'ın kırk altıncı bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bu bölümde evimizi taşıyacağımız yere gideceğiz. Orada ufak çaplı bir hazırlık yapacağız. Hani ağaçları kırarız. Çok düzlük bir alan zaten. Şimdi Pterodon'la gideceğim oraya. Bunda da altı yüz tane et varmış. Oo, biz çok ağır olduk. Ben bunları bir yemleye yerleştireyim önce. Tamam, envanteri boşalttım. Şu Bronto da yemek yemiyormuş. Onu da çektik. Güzel oldu gördüğümüz. Bu ne lan? İyi yemek yiyor, tamam. Bu sefer yaparsam, ee, sınırlarımızı bayağı geniş yapacağım. Yani dünyanın yarısını ele geçirmek istiyorum. Ben bir Pterodon'a gideyim hatta. Envanterimizde Rex'imiz var. Tamam, hazırız. Gidiyorum. Böyle ilk yerimizi hatta uçarak göstereyim size. Niye koşmuyor lan? Heh. Ya yanıyoruz bir de sıcaktan zaten. Tam ilk yerimiz böyle yani şu ağaçları da kırdığımı düşünün. Şöyle bayağı geniş bir alanı alacağız eğer burayı seçersek. Ama buralar işte bayağı tehlikeli. Aşağı Therizinosaurus, Argentavis falan her şey var. Hatta burada da Therizinosaurus var. Levelleri güzelse alalım. yirmi sekiz yok. Levelleri iyi değil. Neyse, diğer ikinci yerimize geçelim. Şöyle ikinci yerimize de geldik. Hatta biraz havalanayım, öyle göstereyim. Aynen işte yerde taşlar da gözükmüyor şu an, iyi. Şu altı da alabiliriz. Hani sadece üstü olarak düşünmeyin. Şu altın sınırından şöyle komple bizim olur. Hatta bence buraya yerleşelim ya. Bunun üstündekileri falan sonra kırarız. Çünkü kırdıktan sonra oluşabilir tekrar. Bilmiyorum oluşuyor mu. Neyse temel falan koyarız. Hani temel koyunca orada bir şey büyümüyor, daha oluşmuyor. Buna, burasını biz bir deneyelim. Bizim dinozorları kozayla tek tek getiririz. O sorun değil de. Aynen bakın bu sınırlardan çok güzel alırım ben. Bayağı iyi olur. Çok şeye gerek yok. Taş veya metale gerek yok. Ahşapla çok güzel hallederiz buraları. Ya şöyle bayağı genişten alacağım buraları falan. Zaten zararlı bir şey de doğmuyor burada. Şöyle çok güzel ya. Sınırlarını zaten kendisi belirlemiş bura. İşte buradan yukarı dönmeyeceğim. Buradan almaya devam edeceğim. Hani yolumuz da korunmuş olsun. Çıkarken pseudonumuz olmadığı zamanlar. Çok iyi olur burası ya. Burayı harbiden çok beğendim. İlk yerde güzel de. Burası hem daha geniş. Baksanıza şuna, mükemmel bir yer ya. Buraya yerleşeceğim ben. Evet, karar verdim. Yakındaki ağaçları falan ben bir ayarlayayım. Buraya bir temel yapıp önce sandık koymamız lazım. Demirci falan her şeyi getireceğim buraya. Tamam, Pterodon beni takip etmiyor. Güzel. Envanterimiz de boş. Ben hemen şuraya bir temel. Ee, neydi lan onun? İsimlerini unuttum. Demirci işte. Sandık. Minecraft'a gitti aklım. Sandık değil de he, depolama kutusu falan yapacağım buraya şimdi. Tamam. Temeli şimdilik şöyle orta bir yere yerleştirsek de olur. Başka ne yapacağız? Depolama kutusu ya. Büyüğü var ya onun. Ondan yapabiliyorsak. Nerede o ya? Bulamadım. Yazarak bulmaya çalışacağım. Aynen burada. Ne eksik? Saman. Hemen üç tane saman toplayıp geliyorum. Tamam mı şimdi? Yine bula He, buldum bu sefer, tamam. Şunu da şöyle yerleştireyim. Çok güzel.
Direkt şu topladıklarımı gelip buraya atacağım. Şu üstümdekileri de çıkarttım vardı, zırhları falan. Çünkü yanıyoruz arkadaşlar. Ormanın tam ortasındayız. Hatta map'te de yerimize şöyle bakalım. Ya haritanın tam ortasında sayılırız. Hani tam ortada zaten kırmızı orman var. Orayı saymayın. Buradan her yere ulaşırız. Eski evimize biraz uzak. İşte gidip gelmesi zor olacak biraz. Bilmiyorum, yatakla gidip gelince envanterimiz gidiyor mu? Gitmiyorsa mükemmel olur. Yoksa Pterodon'la Argentavis'lerle taşırız. Sıkıntı yok. Ben biraz daha toplayayım malzeme. Tamam, şimdi bakalım kaç tane ne oldu elimizde. Lif çok az var. Lif toplayacağız. Bir dakika, yanlış bastım. Şimdi ahşap temel. Aynen elli dokuz. Mükemmel. Ne eksik? Büyük ihtimalle aynen. Odun eksik. Tamam, ben bunu bekleyeyim. Bunları birlikte yerleştiririz. Güzel, elli dokuz tane tamamlanmış ama taşıyabiliyor muyuz? Ona bir bakayım. Güzel, taşıyabiliyoruz hem. Ben bunu bir elime alayım. Kaç numaraya? Sıfırda zaten bir şey yok. Tamam, bu arada ben şu Rex'i çıkaracağım. Biz bayağı bir buradayız. Bu da e, canı da olsun. Çünkü canı hala dolmadı. Video dışında da zaten çok az bekleyebildim bunu. Evet tamam, canı dolsun. E, kozada durmasın. Orada dursun. Ne olacak? Tamam, bir saniye. Bizim şimdi en dış sınırımız nerede? Onu bulmamız lazım. Buraya kadar geleceğiz mi? Lan iyi düşüyordum. Şurayı güzel ayarlamamız lazım. Bir saniye, şunu kısabiliyorsak. Bunlar herhalde. Bunların hepsini bir kapatacağım. Heh, tamam. Şöyle işimiz daha kolay olacak. Hiçbir şey kalmadı lan etrafta. Tamam, Pterodon da orada. Bir şey saldırırsa zaten ikisi de kendini savunabilir. İkisi de çok güçlü yaratıklar. Oğlum çok iyi oldu ha. Hiçbir şey yok önümüzde bizim görmemizi engelleyecek. Tamam, şöyle bayağı dipten alacağım hepsini. Ya burası çok güzel olmadı mı? Şöyle baksanıza, bayağı uğraştım bunun için ama güzel oldu. Tamam. Bayağı yamuk olacak buralar ya. Biraz kötü ama yapacak bir şey yok. Hem daha doğal durur arkadaşlar. Boş verin, daha iyi. Bir saniye, biz yanlış mı yapıyoruz ya? En dıştan o kadar da dıştan almasa mıydık? Düşüyordum aşağı bu arada. Neyse, yapacak bir şey yok. Biz elimizden geleni yapacağız. Olursa mükemmel olacak. Olmazsa da yine mükemmel olacak. Çünkü yaptığımız iş kaliteli iş. Ya buraya ne lazım? Quetzal gibi bir şey lazım ki üstünden koyabileyim bunları. Yoksa çok zor.
Evet, burayı yanlış yapmışız. Yani direkt buradan gelsek daha iyiymiş. Çünkü buradan gidiyoruz ve burası kapanıyor. Buranın sonu yok. Bu da kırılmayan bir taş. O yüzden yanlış yaptık. Bayağı bir temelimiz boşa gitti. Buradan gidecektik, evet. Bunları ne yapayım? Kırayım mı ben ya? Kırsak mı? Dursun mu? Hiç bilmiyorum. Neyse dursun. Bakalım şuradan nasıl döneceğiz bu tarafa. Tamam, buraya kadar doğru. Şurada bozuyoruz. Buraya kadar da doğru aslında. Şöyle devam etsek. Tamam. Bu arada çok güzel devam ediyoruz. Ben bunu video dışında bitireceğim arkadaşlar. Siz de daha fazla sıkmak istemiyorum. Çünkü yani bu işin sonu yok. Bu iki buçuk üç saat boyunca döneceğim ben buranın etrafını. Sonra bir iki buçuk üç saat boyunca da e, duvarlarını çekeceğim. Bu işin sonu yok. Videoyu almanın da bir mantığı da yok açıkçası. O yüzden ben videoyu burada kapatayım. Bu şekilde. Rex de orada can kasıyor. Ben dediğim gibi tüm hayvanları getireceğim. Tüm malzemeleri zaten hayvanlarla getiririz. Onda sorun yok da. O zaman abone olup like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoya kadar buralar hazır olmuş olur. Görüşürüz bir dahaki videoda.